Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Tek Blok Skyblock'umuzun yeni sezonunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Video şöyle girdim ama olaya bakar mısınız?
Bu nedir lan?
Arkadaşlar şura niye böyle gözüküyor abi? Şunu bir tanesini kıracağım bakalım. F üç A falan yaptı da düzelmedi ve sadece o mesela. Diğerlerinde herhangi öyle bir şey yok. O ağacın şu tarafında bir sıkıntı var mı? Bu tarafında pek bir sıkıntı yok da şuraları falan bir sıkıntılı gibi görünüyor arkadaşlar. Şuradan bir garip gözüküyor. Arkası görünmüyor. Ha bak bak düzeldi bazı yerleri kırınca. Diğer taraflar falan düzeliyor. Neyse arkadaşlar, bunu kendi haline bırakmak lazım. Arkadaşlar tepkilerinizi gördüm abi. Mükemmel tepkiler geldi. Ya biliyordum abi, bu seriyi çok özlediğinizi biliyordum ama harbiden bu kadarını da açıkçası beklemiyordum. Yani bir tık beklediğimden fazla oldu ve doğum günümü kutlayan herkese de sonsuz teşekkür ederim. Canınız da yerim sizin. Serimiz son gazla devam edecek arkadaşlar. Hatırlarsanız bilmeyenlere hemen kısa özet geçelim. Tek bloğumuzdan bütün malzemeler çıkıyor arkadaşlar.
Ha?
Böyle gördüğünüz gibi yaratıklar da çıkabiliyor, bloklar da çıkabiliyor. İkisini aynı anda kendime niye düşman edindim bilmiyorum. Yani güvenmiyorum. Şunu da öldürelim. Arkadaşlar en son bu ağaç yerimizi falan büyütmüştük. Ve e, ineklerimize falan yerleri falan da güzel, artık daha güvenliler. Topraklarımızı falan da bir atalım. Daha güvenliler ve daha güzel. Şimdi e, hemen video başında şunları toplamak yerine tarlamıza da bir bakalım. Ağaçları falan toplayacağım. Çünkü platformu genişletmemiz lazım. Artık ladin de çıkacak. Bu arada hemen bu balta kırılmadan ben yenisini yapayım da abi. Bir daha uğraşmayalım. Arkadaşlar seriden keyif alıyorsanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yorumlarınızı tamamına yakın okumaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar hepsine kalp atamasam da elimden geldiği kadar okuyorum. Hemen şuradaki ben yetişen bütün odunları toplayayım. Arkadaşlar şu an bir olaya şahit oluyoruz. Tek tek kendi kendine güncelleniyor bak. Odunlar toplayayım dedim de ağaç kendine geliyor bu tarafa doğru kırıp geldikçe. Çok enteresan. <laughs> Hepsini topladım. Şimdi önemli olan fidanlar. Özellikle arkadaşlar Ladin'den dört tane fidan düşmek zorunda kardeşim. Başka bir çıkış yolu yok bunun. Ladin fidanı bekliyorum özellikle. Şu şeyleri hemen tamamlayalım. Kuşları muşları en azından. Abi bu arada Ladin şöyle üç oldu. Ve şöyle dört oldu. Tamam abi, artık buraya dikmiyorum ladinleri. Ladinleri ayrı bir yer yapacağım. Kuşlar da düştükçe, kuş bir tane daha yetişmiş. Kuşlar da düştükçe onları da tamamlayacağım. Hatta ladin fidan ekstra daha da çıkabilir. Bu arada baltam kırıldı gördüğünüz gibi. Yaptığım yedek baltayı kullanıyorum. Şimdi bunların şeyi düşene kadar bekleyeceğim. Şunu ya abi. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz meşe kütüğümüz var. Bunu hemen yarım bloğa çevir. Belki biraz daha yarım blok vardır, hemen ona bakalım. Yarım blok yok ama biraz daha meşe kütüğü varmış. Onu da al. Onu da sen şöyle yarım bloğa çevir. Şu düşen fidanları da bir tekrar topla. Bak yeniden yetişiyorlar yine. Eksik yerlerden hızlı şekilde tamamlayalım. Ekstradan fidan... Oha dokuz tane oldu arkadaşlar ladin fidanı.
Nice.
Ekstradan fidanlar çıktı, güzel abi. Ladinleri tabii dörtlü yapacağım. Onu söyleyeyim. Ladinleri şu tarafa dikeceğim arkadaşlar. Aralarında kaç blok bırakmıştık? bir, iki, yedi blok bırakmışız arkadaşlar. Burayı da öyle yapacağım. bir, iki. Hemen şöyle şurayı dolduruyorum. Bize yine biraz daha meşale gerekecek bu arada. Arada gidip de fidanlara da bakayım yine de. Abi Ladin madin bizim inanılmaz işimize yarayacak gerçekten. Ladin'i çok seviyoruz. Dayımızı sevdiğimiz gibi.
Şimdi bir tür fidan toplamaya hem çıkayım hem de bir şey hesaplayacağım. Şurada ladin fidanı var mı? Hah bak bir iki tane daha yine. Akmasa da damlıyor kardeşim. Bura yedi değil mi? bir, iki. Tamam yediymiş. Tam yedi hani. Yani şuradan e, biraz toprak alalım. Toprağın hepsini almam gerekmiyor tabii de. bir, iki, yedi. Şu sekizinciye topraklarımızı koyacağız arkadaşlar. Ve burası dörtlü yapacağımız için şöyle şimdilik bir iki sıra yapalım. Ladinleri dikelim, onlar yetişene kadar da diğer tarafını doldururum. Ve araya da bir şerit meşale. Orada yarım bloğumuz fazlasıyla yetiyor abi. Güzel bir haber. Şimdi toprakları sen ver bana kardeşim. Bir hemen bir hızlı bir hesaplama yapalım. Bunların aralarında kaç boşluk bıraksam onu düşünüyorum ladinlerin. bir, iki, beş bıraktım. O kadar sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tamam abi böyle olsun. Karışık var mı? Karışık koy ya gibi olsun. Zaten şimdi o kadar fidanımız yok. Şunları da şimdilik bir tane dikelim şu fidan çıkma açısından. Tamam. Böyle yaptık ya. Şimdi şu tarafın da bir, iki, üç, dört, beş götürelim ki fidanlar yere düşmesin en azından.
Doğru diyor.
Sistemi kurduk çok güzel de şu bizim kaçma olayı be diyor diyor <laughs> Gora'da. Abi şuraya kalmadı ama yapacak bir şey yok. Daha ekstradan bir ağaç daha çıktı, onu da toplayıp şey yapabiliriz. Bu arada bu düzen hem çok sık olmadı hem de fidan çıkıyor abi. Bu olay bence güzel güzel yaptık yani. Ekstradan otuz altı tane daha yarım blok. Hemen şu kalan e, eksik yeri de tamamlayalım. Tamamladık. Süper oldu arkadaşlar. Şimdi meşalemiz yokmuş. Ya odun kömürü yapacağız ya da direkt kömürümüz vardı. Kömürleri ona kullansak mı bilemedim. Şöyle dört tanesini al. Meşale yap abi. Fidanlar da bir yandan düşmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Onları da toplayıp dikiyorum. Her seferinde malumat vermeyeyim arkadaşlar sizlere. Hani şunu yaptım, bunu yaptım, fidanları diktim ektim falan. Anlayın yani. Baktınız ki fidan dikilmiş. Almışım dikmişim abi oraya. Bazen sorgulayanlar oluyor onlar için. Abi şu nereden geldi, bu nereden gitti falan. Kendimi sanki böyle açıklamak zorunda gibi hissediyorum bazen. Abi güzel bir meşalelendirme, ışıklandırma yaptık. Bir de şu tarafı yapacaktım. Geçen bölüm unutmuşum onu. Hemen burayı da şöyle tamamlayalım. Mükemmel. Abi huşları şimdilik toplamıyorum. Meşeler de full yetişsin. Meşeleri bir tık toplayabiliriz gerçi aşağı için. Hem de düzen için. Şur şurayı bozuyor ya bu. Bunu koyduk böyle de. Ben buraya bir tane toprak atacağım arkadaşlar. O burayı biraz bozuyor ve şu meşaleler de burayı bir tık şöyle bozuyor. Şuraya meşaleler atacağım. Tamam, şu burada spawn olmasını engeller zaten. Bir de şu köşeye at da. Mükemmel oldu arkadaşlar. Bir yandan da fidanımız falan filan da şey yapıyor. Eksik fidan var mı ona bakıyorum. Yok abi, tamam. Envanterimi hemen boşaltayım. Güzel abi, envanterimizi tertemiz yaptık. Bu arada gece oluyor ve bizim açlık baş verecek arkadaşlar. Ee, şu tarla bir an önce yetişmesi lazım. Hem tarladan bir şeyler yiyebiliriz, hem de ineklerimizi, koyunlarımızı besleyerek onlardan bir şeyler alabiliriz. Günaydın arkadaşlar. Çok zor, zor duruma düşersek zaten şu ineği bu yüzden yaptık. Hatta ben o ineği, inekçiye bir şey yapacağım. Şuraya koyabiliyor muyum abi? Koyamıyorum maalesef. İnekçik sen şu tarafa düşsene be. Seni tekneye oturtayım da sağda solda çok geziyorsun sen. Hah. Şöyle seni şu tarafa biraz şöyle alalım. Bunlar hatta arkadaşlar ne olur ne olmaz yedek diye. Burada bizim tahtalarımız vardı. Bundan iki tane kase, dört tane, sekiz tane kase çıkıyor. Bunun hepsini şöyle kaseye yemek alalım. Yanımda sadece şöyle bir üç tane kalsın. Gerisini de şuraya atalım arkadaşlar. Yedek. En kötü bizim yiyecek şeyimiz bu olur. Hadi bakalım arkadaşlar, tek bloğumuzu kazmaya devam ki. Bakalım bugün ne gibi tehlikelerle veya ne gibi güzelliklerle karşılaşacağız.
Bir adet sandık. Abi kitap ve tüy falan filan güzel. Sandıkları severiz kardeşim. Demir severiz. Demirleri hemen şu an pişirmeye atmıyorum ki arkadaşlar. Boştan yere şu kömürleri bitirmesin diye. Bu arada demir kazmayla kazmaya geçtik. Demir bayağı çok çıkıyor. Belki hani baltayı maltayı da demirden yapma ihtimalimiz olabilir ama hemen hemen harcamak istemiyorum. Çünkü çok fazla gidiyor balta özellikle abi. Sadece kazmaya harcamak istiyorum. Aa, yine Creeper.
Aman aman aman.
Tam şey diyecektim ya. Sizlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hem doğum günümü kutladığınız için onu söylemiştim. Hem de abi o kadar bine yakın yorum geldi. Bir gün yirmi dört saat bile olmadan bine yakın yorum geldi. Abi hepsi de mükemmel yorumlar. Yani gerçekten canınızı yerim yani. Bazen diyorum ki hani bazı şeylerden vazgeçtik. Hani belki daha popüler olabilirdik. Daha çok izlenebilirdik. Belki her popüler olan şeye uyum sağlasaydık. Yani popüler olan şeye uyum sağlamak kötü bir şey değil de. Saçma içerik yapsak, clickbait yapsak, abuk subuk şeyler yapsak, karakterimizden ödün versek bilmem ne. Hani içerik değiştirmek değil bence bozmak. Bozmak sadece kendi kişiliğinden ödün vermektir bence. Sırf izlenme uğruna. Öyle şeyler yapsak belki daha çok izlenebilirdik ama biz bunu tercih etmedik. Bunu tercih etmememizin sayesinde de güzel bir kitle oluşturduğumuzu düşünüyorum. Yorumlara girerek görebilirsiniz zaten. Yani yıllardır şunu öldüreceğim bu arada arkadaşlar. Hem de bunun etini de pişiririz. E, yıllardır bizi her şartta destekleyen mükemmel takipçilerimiz var. Onlara buradan tekrar sonsuz teşekkürler. Şu envanterimi boşaltayım. Arkadaşlar bana bir adet daha sandık gerektiğini hissettim.
Böyle şeyleri çok iyi hissediyor Yalvaç.
Tasarım sandığı. Gerçi buraya blok sandıklarını koyacaktık. O yüzden neyse orası dursun. Şuraya ekstra bir sandık atayım şöyle. Hani mesela şöyle bir şey. Ee, kitap ve tüy. Ne bileyim işte şu parlayan liken. Bu arada bu ışık saçıyor. Bunu şöyle güzel bir yere koyabiliriz bu arada. Buna kemik tozu basınca da çoğalıyor ya. Şuraya koyalım. Burayı da full onunla çeviririz. Böyle değişik bir tekstür olur arkadaşlar. Güzel olur. Tamam. Şimdi yapmak istediğim bir şey var arkadaşlar. Eğer kömür de yeterse. Abi ne yapmak istiyordum? Fırın yapmam lazım bir tane. Ben odun fırını yapacağım arkadaşlar. Duman fırını pardon, odun fırını diyorum. Odunla yapılan. Yemekleri falan onunla pişirmek istiyorum. Çünkü neden olmasın diyorum kardeşim. Onu da bunun bir direkt yanına koyuyorum şuraya. Ve bunu da yakacağımı direkt tahtayla karşılayacağım arkadaşlar. Odunla değil bak, direkt tahta atacağım. Tahta tabii zoruna mı gitti ve bununla pişireceğim. Duman fırını hızlı bir şekilde pişirsin diye yemeklerimizi. Bu arada demirleri de şuraya koydum. Ham demirleri pişirsem mi şimdi onu düşünüyorum. Nerede abi? Burada. Biraz daha biriksin de öyle pişirelim. Tarlamda da gözüm var bir yandan bakıyorum. Ladinler de hiç yetişmiyor. Aha bir tanesi yetişmiş ladinin. Mükemmel abi. Birazdan onu toplarız. Hem de fidanlar düşsün. Hem de büyük güzel fidan çok çıkaran ladinden düşmüş. O da güzel bir durum. Zaten mob farmı yaptığımız zaman abi bu ağaçları çok çoğaltmamıza bile gerek yok. Bunları dikeriz, kemik tozu basar toplarız. Dikeriz, kemik tozu basar toplarız. Sadece biraz daha arttırmamızın sebebi şu olabilir. Biz burada çalışırken e, bir yandan fidanları düşer abi. Diğer türlü şey yaparsan fidanlara düşmeyebilir. Yani tek kemik tozu bas topla, kemik tozu bas topla. İleride fidanlarımızı çok arttırdığımız zaman fidan toplama ihtiyaç duymadığımızda direkt kemik tozunu kullanırız. Bu arada geçen söylemiştim, dur aklıma takıldı. Şu graniti pişirince hangisi oluyor diye onu bir deneyeceğim abi. Çünkü merak eden takipçilerimiz ve denemek istemeyen takipçilerimiz olabilir abi, benim denememi bekleyen. Onun için hem onu yaparken bir de şuradan Direkt ham demirlerin... Aa burada pişirmeseymişim ham demirleri. Burada pişirdik. Neyse dursun. Bir fırın daha yapabiliriz gerçi aslında ya. Hatta direkt maden fırını yapabiliriz. De, demir falan. Ha tüf tüf pardon. Tüf oluyor. Tüf ya falan diye eski bizim yayınlar izleyenler bilir. Tüf de güzel bir blok bu arada. Kullanılabilir yani arkadaşlar. Hazır bu kömür yanmışken bu arada şunu da at. Şu kömürleri de ver buraya at. Acayip fazla bakır oldu arkadaşlar. Şöyle koyun bakırları da. Tamam, kazmaya devam ki tek bloğumuzu. Yine ömürcekler. En son ne yapıyordum? Şu taraf mesaj geldi arkadaşlar, ona bakayım diye gittim. Ben odunu toplamaya mı gidiyordum acaba, onu düşünüyorum. Ha yok, önceden örümceği kesmiştim. Videolarda çok böyle mesaj geldiği oluyor, telefon çaldığı oluyor, kapı çaldığı oluyor arkadaşlar. Bölünüyor maalesef. Bu arada ametist bloğu da çok fazla çıktı ha. Baksanıza yirmi beş tane. <laughs> Bir tane arkadaş bu aklıma gelmişken söyleyeyim. Ha bunların altına çimen koyarsan hareket ederler demişler. Alakası var mı bilmiyorum. Yani alakası var dediğim şeylerin de bazen doğru çıktığı için çok da emin konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Ama şu an zaten çimen koyamaz. Çimenimiz falan öyle çok fazla yok. Riske atacak kadar tarlamızı falan büyütürüz onun yerine abi. E ileride dediğin gibi bize ne zararı var? Dolaşmasınlar daha iyi abi. <laughs> Eğer ondan dolaşmıyorlarsa tabii. Eğer doğruysa. Bu arada kaç tane ayrı phase kazacağız bilmiyoruz. Bine yaklaştık, daha hala ikinci phase'deyiz arkadaşlar. İşte bu abi. İşte bu. Tabii ki çabuk bitmesini istemiyoruz ya. Bu kadar güzel bir haritanın çabuk bitmesini niye isteyeyim abi? <laughs> Aha tam öyle dedik ve hem boş bir harita hem o Ladin de verdi zaten. Bu haritayı da bir yere koyacağım abi şuraya falan. Ve şunu kıralım da yeni seviyeye şeye geçelim abi otuz saniye sonra. Bu arada da ben hemen envanterimi boşaltayım. Ve yeni biyom Snow biyom abi. En sevmediğim biyomlardan biridir ama <laughs> yapacak bir şey yok. Çünkü çok fazla kar bloğu çıkıyor. Ne yapacağımızı falan şaşırıyoruz. Orada şunları da bloğa çevirelim mi? O şekilde dursun elimizde. Şu tarafa atalım abi. Burada biriktirip biriktirip böyle yapalım diye düşünüyorum. Parlayan e, neydi? Liken. Bir tane daha açtı, onu da şu karşısına koyacağım abi. Buradan geçerken bir sıkıntı olmuyor değil mi? Fidanlarımı şimdilik şurada bir depolayayım abi. Bir saniye, dört tane daha ekstra dikeceğim de. Benim yeterince derim vardı diye hatırlıyorum. Var abi. Boşa kullanmış gibi gelebilir size ama şu haritayı... Aa, bir tane deriyle yapılıyor bu arada. Niye boşa kullanıyor? O kadar da değil. Şu haritayı da güzel bir yere koyacağım arkadaşlar çünkü. E, haritalık bir yer yapalım mı? Abi ladinleri toplayıp mı yapsam? Çünkü ladinlerle ilgili bir şey yapacağım da. Şöyle ladinlerden tuzak kapısı kaç tane? iki, dört, altı tane yapsam. iki tane de çitim varmış. Şöyle bir şey yapacaktım arkadaşlar. Tam şuraya yapabiliriz bak. İnşallah arkaya doğru kaçmaz. Biraz saçma gibi olabilir ama yapacak bir şey yok. Şimdilik bir tane eşya çerçevem olacak. Bu arada böyle değil. Böyle değil. Şuralara tuzak kapısı koyacağım arkadaşlar. Aa, tuzak kapısının üstüne olmuyor ki. Tuzak kapısını... Hah dur şöyle yapabiliriz. Şuradan koyacaksın abi tuzak kapısı, tamam mı? Bekle. Aklıma geldi. Şu arkadan koyabilirsin. O yüzden tam tersini yapmamız lazım. Bir saniye arkadaşlar, bir yapayım düşündüğümü de. Arkadaşlar bunun altındaki çit olmadı. Onu artık gerek yok. Olmasın. Şöyle koyabiliyoruz abi ve bu haritayı şu şekilde açtığımız zaman Gördüğünüz gibi nasıl açarsanız aç böyle oluyor zaten. Şöyle yerleştirip burayı böyle genişletebiliriz. Bunu tam ortaya da alabiliriz. Bunun altında şimdilik neyle kapatalım abi? Şu çitler işte buraya olmuyor. Şuraya koyabilirsin en fazla. O da oradaymış gibi durmuyor. Ha dur bir dakika. Şu arkasına koyarsak buna birleşiyor mu? Birleşmiyor değil mi? Aa, oraya koyulmuyor bile. Aa, bunun altına mecbur tahta mahta koyacağız. Dur. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok garip olaylar oldu. Ben şöyle bir yatayım da anlatayım size. Dedim ya telefon çalıyor, kapı çalıyor, bir şey çalıyor. Abi sular kesilmiş. Tamam, sayaçta bir sıkıntı vardı. Aramıştım. Bu kadar erken geleceklerini beklemedim. Aradıktan hemen sonra videoya girdim ki. Onlar gelmeden hemen videoyu çekeyim dedim. Adamlar harbiden sağ olsunlar erken geldiler. Gittim. Sayaç değiştirdik abi. <laughs> Video arasında. <laughs> Sayaç arıza yapmış. Yani gerçekten bir şu video arasında gidip fatura matura yatırmadığım kaldı arkadaşlar. Video arasında neler oluyor neler. Ben bazılarını söylemiyorum bile. Yoruldum, nefes nefese kaldım. Kaç kat in çık in çık, asansör de yok. Arkadaşlar şimdi bunu yerleştirdik. Bunun altına güzel bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık abi biz en son? <laughs> Ne yaptığımızı bile unuttum. Bizim duvar vardı. Duvar oluyor mu oraya acaba? Bir duvara deneyeceğim. Farklı bir şey olsun istiyorum. Şurada güzel duruyor mu? Şuraya zaten konmuyor değil mi? Konması lazım aslında ya. Yok, konmaması lazım aslında, doğru. E şöyle yapalım. Şu, şuraya koyalım. Böyle de aşırı saçma oldu değil mi arkadaşlar? Dur dur, adam akıllı başka bir şey koyalım. Baksana şeyi bile, haritayı bile bozduk geri. Haritada şöyle bir tık yukarı koydum, vazgeçtim. Kararımı değiştirdim. Abi şöyle üç tane şey koyuyorum ve bunları soyulmuşa çeviriyorum. Şu. Bak görüntü fena değil. Bu görüntü fena değil. Tamam abi. Harita burada. Bu arada şunlarımız da yetişmiş. Ya oyun durdurdum ama oyun aktı mı bilmiyorum. Gece miydi? Hatırlamıyorum. Bir geldim geceydi abi burada. Normalde gece miydi? Aa, yok artık. Sen buraya nasıl etki ediyorsun? Gözünü sevdiğim ya. Bir de bir tık bir blok üsttesin ya. Çok enteresan. Bir de çapalanmıyor da bu. Çok garip. Hemen bunu alayım abi. Koyayım, çapalayayım ki şeye dönüşmesin. Heh. beş tane daha yer çapalamamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş. İyi tamam, tam şuraymış. Yalnız burada meşale de olacak dediğimiz gibi. Şu köşede vardı bir tane de ama duruyor. Yeter ya, buranın meşale oranı az değil. Orada spawn olmaz diye düşünüyorum. dört taneyle de şuradan hemen ineklerimizi falan bir çiftleştirelim canlı yediklerim. Bu sefer de bir tık koyunlara yatırım yapacağım. Diğer ikisini ineklere yapacağım abi. E koyunlar da hani iki tane de kalmasın. Biri ölür ölür bir şey olur. Yanlışlıkla öldürürüz. Hiç koyunumuz kalmaz. Hah dur, şunu da şeyi de yapacaktık. Şuradan e, üç tane fidan ver abi sen bana ladin. Hemen şu sonuncuyu da dikeyim. Şu ladinleri de toplayayım. Odun ihtiyacımız olacak çünkü. Hatta şimdiden odun kömürüne çevirme olayını yapabiliriz. Benim bu balta yetmez. İki tane de yumurta var. Dur şurada çıkarlarsa çıksınlar. Çıkmadılar. Arkadaşlar şuradan hemen biraz taş alalım. Bunun hepsine sen balta yapsana abi. <laughs> Şöyle. Şu birazdan kırılacak zaten. Arkadaşlar şu iki tane büyük ladini ben bir toplayayım hemen. Let's go. Arkadaşlar iki ladini topladım. Ben bunları toplayana kadar şu sonuncu da yine yetişmiş. Şu anda elimde fidan var da dikmeyeceğim. Gerçi dört tane yokmuş. Sonuncuyu da hemen topluyorum. Ben onları toplayana kadar o da yetişmiş. Güzel. Ve sonuncuyu da topladım. Acayip güzel fidan düşmüş yerler. Her yer fidan abi. Oy oy oy, bu nedir lan? on altı oldu bile abi şimdilik.
Şimdiden yani. Şurayı da şöyle dikeyim. üç tane aslında yeter ya. Ama şunu biraz bu tarafa mı çeksek? Şu tarafı pozzolu yapıyor olması benim canımı sıktı. Çünkü ben burayı şöyle devam ettirmek istiyorum yeşilliği. Ya tam da emin değilim. Bu arada bir yandan bir yandan fidan düşecek. Ben bu fidanları da toplayacağım. Yedek olsun diye arkadaşlar. Yani şu anda bizim elimizde e, hani üç tane dik, dikmek istiyorsak tamam işte hepsini diktik yeter değil. Yedek olarak da fidan tutmak zorundayız. Şöyle şuraya atalım. Odunlarınıza bakar mısınız? Bu niye böyle yapmışız? Şurada şöyle bir sıralama yapıyorum arkadaşlar. Ve şu tahtaları da ver abi. Şu tahtaları da şuraya atayım diyorum ya. Çok fazla yer kaplamayın. Bu arada kaç tane baltamız vardı? Ne kadar kaldı görüyor musunuz? Çok çabuk bittiler. Şurada yine bir iki tane fidan düşmüş abi. Onları tekrar yine alalım. Gerisini de unutursak da artık riske atılabilecek seviyede abi yani. Yapacak bir şey yok. Şu güveci bir daha ye. Bak güveciyi aslında bir tane güveç taşısan yanında yetiyor abi. Steklenmesine gerek yok. Bir tanesini yiyip bir tanesini geri koyacağım. Bu kadar basit değil mi? Şunu hatta öyle yapayım abi. Şunu yedi tane yanımda gezdireyim ne olur ne olmaz cinsinden. Bir de bana yemek sandığı da lazım aslında ya. Şuradan bir tane tekli sandık vardı. Bu tekli sandığı sen al ne yap biliyor musun bak. Şurada zaten yemek ineği gibi bir şey ya. Bir tane güveç ve yedi tane pişmiş et dursun. Mantar güveci yeriz. Ee, böyle envanterde dursun bunlar. on yedi tane de demirimiz oldu bu arada arkadaşlar. Bakayım abi burada da var bayağı. Zırh mı olsam yoksa eşyaları mı yapsam? Şu an kararsızım. Birazcık dursun o yüzden. Ne kadar sadece underground şeyinden geçtik şu an abi. Hah, altın çıkıyor. Bu saatten sonra çıkacak mı bilmiyoruz. Çok fazla demir. Biraz şeyli almamız lazım derken te, abi terakotalar merakotalar hayırdır bu. Kar biyomu değil miydi ya? Ben mi yanlış görüyorum? Snow biyom diyor aynen. Bakalım hayırlısı.
Buradayım, buradayım.
Aha kurt çıktı. Kurt hiçbir yere kıpıldama. Kıpıldama yalnız. Şöyle bir şey yapacağım abi kurdu. Hop. Hah, şöyle çekeceğim. Hem ortada dolanmasın. Hem de bizim hayvanlarımıza falan koyunlarımıza bir şeyimize zarar vermesin. Baksana gözleri kıpkırmızı oldu muhtemelen. Koyunları gördü abi. Şu an düzeldi tekrar gözleri. Yine gece oluyor bu arada. Tarlamızı da büyütüyoruz. Tarlamızı taşımamız gerekebilir yakın zamanda arkadaşlar. Şu düzgün bir yere tarla yerleri yapmaya başlayabiliriz. Şu ağaçların ilerisine tarla yeri mi yapsak acaba diye düşünüyorum şu anda. Ha, bu taraf komple böyle bir bölge. Şuradan da haritamıza bakıp böyle değerlendirme yapabiliriz. Ee, şöyle gidecek. Abi ben yalnız haritayı düzgün kullanmak istiyorum. Ne şekilde bakmamız lazım biliyor musun? Şu. Şöyle bakarsak bu şekilde olur. O yüzden arkadaşlar burayı iptal. Komple kır abi, ciddiyim. Ben tam düzgün olsun istiyorum haritanın yeri. Bunları buradan söküp aldık. Oh şeyi de söktük yanlışla meşaleyi. Meşaleyi tekrar dik. Bunu arkadaşlar şöyle koymamız lazım. Yani bu sandıkların arkasından bir yer yapmamız lazım buna aslında. Veyahut başka bir şeyler de geliyor aklıma. Yeterli yarım bloğumuz var mı? Aslında yok. Ama şimdilik yeterli sayılabilecek seviyede var. Evimizi yapınca evimize taşıyacağım zaten bunu da. Şimdi şurayı üçlü şekilde şey yapalım. Kenarını sen şimdi çitle çevir. Çit yetmedi abi hemen. Huşumuz çoktu zaten. Hemen bir çit yapıp gelelim. Hepsine çit yapıyorum ya. Huş çit illaki lazım oluyor arkadaşlar. Hemen bu şeyi de buraya yapacağım şimdi. Tuzak kapılarından bir tanesi eksik arkadaşlar. Aşağı bir yere mi uçtu ne yaptı bilmiyorum ama bir tane yapacağım. Ekstradan iki tane oldu tabi de. Birazcık ters yaptım ama neyse arkadaşlar şöyle olsun. Hani şeyin üstünde gibi olsun, böyle olsun.
Belki böyle daha iyi olur. Şunu arkasına koyacaktık da. Böyle oldu aslında, daha iyi oldu gibi. Bakar mısınız? Harita odası gibi oldu arkadaşlar orası. Gece oldu bu arada, hemen bir uyuyalım. Şöyle bunların üstüne tıklayınca e, şuradan o şey menüye mi? Phase'leri geçebiliyoruz aslında da biz geçemiyoruz şu anda herhangi bir şey falan olmadığı için. Hileler falan açık olmadığı için. Tutorial Plains Underground şu anda Tundra. Tundra'ymış aslında, Snow Biome falan değilmiş. Bize yalan söylediler, kandırdılar abi bizi. Abi bildiğin beyaz çimento çıkıyor la. Bu nasıl bir şey? Bu arada demir kürek yapacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yanlışla toprağı da kırdık, tam oldu. Aha bir kurt daha. Abi bu kurdu da kayığa bindireceğim. Bundan sonra gelecek kurtları maalesef göçe yollayacağım. Baksana abi, bunları evcilleştirdikten sonra bunları çiftleştirir, çoğaltırız. Bundan sonra gelecek kurtları naneyi yedireceğiz. Bunları saldırıp öldürecek bir şey var mı? Yok herhalde. Ya şu an tabii ki onlar kilitli durumdalar. Saldıramazlar ama yine de gerek yok. Çok fazla etrafta kurda da gerek yok. Ben yetiştiririm elimden geldiği kadar. Şöyle bir yandan da çapalım. Kaç tane düşmüş? Bir tane. Yani yetmiyor. Abi tundra diyor. Yine aa tavşan ayağı mı? Yani yine şey düşüyor. Bir önceki biyomla sanki resmen aynı şeyler gibi çıkıyor. Kar biyomu dedi. Kar yok la. Allah Allah. Dedim ve kar geldi abi. <laughs> Aha iskelet.
Merhaba birader.
Abi düşme aşağı. Senin kemiğe ihtiyacın var. Aşağı gitme. Hah böyle gel. Kemik çıkarsa. Hah. Çıktı sanırım. Çıkmadı mı la?
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Ayda. Çıkmadı abi. Ne, ne çıktı? Ok mu düştü? İki tane ok düştü. Kemik düşmedi değil mi? Şaka gibi ya. Hemen şunu yiyip şuradan hemen yine mantar güveci alalım abi. Devam ki. Bu arada meşelerimizin neredeyse tamamına yakın çıkmış. Biraz kazalım. Şu bine kadar falan kazalım. Şu meşelerimizi falan toplayalım arkadaşlar. E çünkü burayı genişletmek istiyorsak bize meşe lazım. Şu an konsept olarak meşeyi belirledik çünkü. Daha tarla marla da yapacağız arkadaşlar. Aa kemik düşmüş bu arada. Nasıl görmüyorum ya. Hop.
Nope.
Hadi be. Bir taneyle evcilleşmedi maalesef. Yapacak bir şey yok. Bir kurt daha arkadaşlar. Bu arkadaşı mecbur özür dileyerek tek vuruşta göçe yolluyorum. Diğerleri de bu yüzden bana herhangi bir düşmanlık gütmüyorlar diye umut ediyorum. Bir adet tilki geldi.
Kaçın!
Abi bu, bak öldürsem mi diye. Lan tavşanları bırak. Tavşan bir tane mi kaldı? Öldürsem mi diye tereddüt ederken tavşanlara saldırdı. Bunlar hep aynısını yapıyor böyle. Aa bini geçmişiz bu arada. Envanterimiz zaten dolmak üzere. Şu envanterimizi boşaltıyoruz hızlıca. Şu buğdayları da şuraya atarım. Abi envanterimi temizledim. Şu ok. Okları şurada biriktirelim. Şu an yayımız yok zaten. Bunu bir ye abi. Şimdi çalışacak, yapacak bir sürü işimiz var. Şunlar da daha henüz yetişmedi. Onlar yetişene kadar. Arkadaşlar ben şu an ladinlere dokunmayacağım. Ladin... Oha! <laughs> Ha olaya bakar mısınız? Güzel tesadüf. İkisi de kocaman olmuş. Hemen şu e, huşları ve meşeleri hızlı bir şekilde topluyorum. Yetmezse yine balta yaparım. Hatta bu baltalardan sonra bir daha bunlar da kırılsın, demir balta yaparız arkadaşlar muhtemelen. Arkadaşlar bunları da topladım. Bu arada iki yeni dostumuz gelmiş oldu. Bunlara kemik bulduğumuz anda evcilleştireceğiz arkadaşlar ve bunlara güzel yerler, bunlara bile abi böyle kulübeler falan yapmayı düşünüyorum yani evimin yanına. Önce geçici yaparız, sonra evimizin yanına taşırız bunları. Şu üç ladin de yetişmişti. Şimdi onlara şey yapmayacağım abi, onları Toplamayacağım. Şu fidanlar düştükçe bunları dikiyorum. Kuş fidanı da düşüyor bir sürü. Hemen onları da toplayalım. Meşe daha önce topladığımız için meşeyi onların daha hızlı bir şekilde düşüyor. Ve şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şunları da hemen aldık da. Şuradaki meşe kütüğünün alayını, bak cidden alayını, yine çıkar yetişir çünkü. Yanları artık genişlettiğimiz yeter abi. Bizim için üç temel odunu hallettik. Bunları artık şurayı öne doğru ki üç yapalım. Öne doğru bu elimdeki odunla alta bir şey mı koyacağım, şey yok. Öne doğru yettiği kadar şöyle genişleteceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar şöyle ve yetmedi. Bu arada size bir şey göstereceğim. Uzakta köy görünüyor abi. Artık hatadan mıdır nedir? Burada köy spawn olmuş. Şurada hemen meşale atalım arkadaşlar. Yaratıklar burada spawn olsun istemiyoruz abi. Şuraya da meşale koy. Orada köye kulağı kısmayın abi. Oraya gitmeye falan çalışmayacağız. Bu arada sürekli fidanlar da düşmüş biraz daha. Çok güzel abi. Tam da gece oldu. Şu düşen ekstra fidanları da toplamak istiyorum. Bunlar da bizim için yedek olacak arkadaşlar. Bu arada bayağı bir huş depoladık. Farkında mısınız? Şuraya bakar mısınız abi? Meşemiz çok yok. Meşeyi hep kullanıyoruz. Ama huşumuz bayağı bir oldu. Hemen şöyle bir uyuyalım arkadaşlar ve şurası böyle büyüyor. Haritayı bir güncelleyelim de dur öyle uyuyalım. Orası büyüyor ve şeyler de yetişmiş. Bir güncelle abi. Zaten buradan algılıyordur. Aynen. Şöyle. Dur abi yatmadan önce şu buğdaylarımızı toplayalım. Arkadaşlar kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz mük bir şekilde. Ekstradan altı tane daha şey çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. Aa, orası neyse. Bu altı tane ile de üç tane mi? Ha, altı tane ekstra şey çıkmıştı. Bu üç tane ile de bir tane de şey de vardı. Dur abi. Öncelikle yine bir tık daha koyunları bir çoğaltacağım. Bir tane de sandıkta ekstra vardı. İnekleri bir tur daha çoğaltacağım onunla da. İnekçikler gelin bakayım. Hop hop tamam. İneklerimizin nüfusu da artıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor abi gerçekten Skyblock adamız. Çok tatlış olur. Hemen bu uyuyalım. Ve videomuzu da yavaştan bitirelim arkadaşlar. Şuradan bir kase daha yemek alarak. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer tek bloklardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.